Yuh!
Ne oluyor lan? Ne bağırıyorsun?
Pardon kardeşim ya. Etiketteki fiyatı görünce kendimi tutamadım. Bu ne lan?
Ne kadar ki?
Maliyeti ne bunun ya?
O neymiş lan öyle?
Evimi satıyorsun anasını satayım ya. Eski günler aklıma geldi kardeşim ya. Kertenkeleye koyar mıydı bu rakamlar?
Eskiden de oğlum o. Artık hocayız. Vallahi bu parayı verirsen Allah çarpar.
Ulan sanki harbi imamsın gibi bir de.
Oğlum harbi marbi Allah Allah. Bu para verilir mi lan? Yazık günah.
Kardeşim, beğendin mi?
Hı. Ha işte.
Bak beğendiğin bir takım varsa istediğini al.
Hayırdır Şevket? Gömü mü buldun?
Paramız var. Bugün bendensin kardeşim.
O ne lan?
Para. Bazı yörelerimizde canlı da deniyor.
Şevket nereden buldun o parayı?
Allah Allah. Hemen de nereden buldun o parayı? Buldum buldum ya. Ne soruyorsun?
Şevket ayar etme beni. Parayı nereden buldun diyorum.
Bak kardeşim kötü günler için saklamıştım. Para bizim, tamam mı? Nişanında kimseye mahcup olmanı istemiyorum. Hele o Semih yılanına karşı zaten ayar oluyorum. Ağzını yüzünü kıracağım. Bu senin nişanın, tamam mı? Sorma.
Doğru söyle.
Ya ben sana niye yalan söyleyeyim ya? Dar günümüze sıkışırsak diye kenara koymuştum. Gün bugündür kardeşim. Ne istiyorsan al. Ne istiyorsan.
Evet, şimdi bowling zamanı.
Aa Semih, sen lisedeyken ne güzel oynardın değil mi?
Vallahi bowlingde Semih'in üstüne tanımıyorum.
Kızlar yapmayın, gözünüzü seveyim ya.
Ya pardon ama hani kuaföre gidiyorduk, saç provası falan yapılacaktı. Ne oluyor?
Ya tamam ama bowlingden sonra. Evet. Hadi.
Zehracığım oyun bozanlık yapma ama yani. Ziya sen de katılmak ister misin bize?
Vallahi Semihciğim şimdi ne diyeceğimi bilemedim ya.
Hocam kırmayın bizi ama ya.
Sen kaşındın Semih. Alayım ifadeni de bir gör.
Sağ olun kızlar, sağ olun, sağ olun. Hocam, uzak kaldınız, buyurun.
Yok Semih ya, ben böyle iyiyim, sağ ol.
Ziya'cığım öğreteyim mi ben sana?
Bana. Evet. Yani öğretirsen sevinirim Zehracığım. Nasıl atıyoruz?
Ulan sen de az çakal değilsin. Bowling'in kitabını yazmış, öğreteyim mi? Öğretin Zehra Hanım.
Evet, bu daha uygun senin için.
Hadi bakalım Semih Efendi geçmiş olsun.
Buraya parmaklarını geçiriyorsun.
He.
Şunları, evet, buradan tutuyorsun.
Ben de diyordum ya, bunu nasıl tutuyorlar? <laughs>
Buradan da elinle destekliyorsun. Çizgi geçmemeye dikkat et.
Ya. Acemi şans.
Vay, var mısın kapışmaya?
<laughs> Hocam, tabii varım.
Hadi.
Semih, hafta sonu nişan var biliyorsun. Lütfen fazla üzerine gitme.
Tamam Zehracığım, merak etme. Çok hırpalamam. Hocam buyurun.
Memnuniyetle.
Merhabalar, hoş geldiniz. Nişan kızı nerede?
Buradayım.
Nasıl yapalım? Saçlarınız çok güzel ama bir iki dip kısaltalım mı? Ne dersin?
Kısaltmayalım da boyamayalım da lütfen. Nişan yakın olduğu için öyle bir riske girmek istemiyorum.
Zehracığım, belki Ziya Hoca sarı saçtan hoşlanıyordur. Bence bir ona da sor.
Yok, bence böyle gayet iyi.
Müstakbel nişanlınız da mı burada? Sizin bir öneriniz var mı? Gelin hanım biraz kararsız da.
Zehra saçına hangi modeli yaptırsa yakışır bence. Ama bu sene kahkül moda galiba, değil mi? Öyle bir şey düşünebilirsin bence.
Hayatım kakül moda da ben herkesin kafasındaki modeli sevmiyorum. Farklı olsun istiyorum.
Ha.
Tamam o zaman. Ben size çok doğal bir model yapacağım. Zaten sevgiliniz de saçınızı her türlü beğeniyormuş.
Beğeniyor sağ olsun. Siz yapın, onun üzerine konuşalım.
Tamam.
Şevket.
Efendim paşam.
Yavrum ayakkabılar geçen senenin modeli ya. Al buradan bak. Ver.
Ne biçim hoca lan bu? Modadan da anlıyor. <laughs> Allah.
Çocuklar eğlenebildiniz mi bari ha?
İyiydi dedeciğim, keyifliydi.
Güzel, güzel.
Anne, ne oluyor size? Kavga mı ettiniz yoksa yine ya?
Babana sor Melis. Aa, ya da sorma. Gazetelerden takip edebilirsin. Babanın hayatı artık oralarda.
Kaç kere anlatacağım ya. Ünsal da ben de suçsuzuz. O kadınları tanımayız etmeyiz.
Ne kadını? Baba?
Kızım, inanmıyorsan aç gazeteyi bak. Haberlerde her şey yazıyor zaten. Ünsal da ben de o resimde figüranız sadece ya.
O adamın adı bu evde anılmayacak.